Bugün sizlerle Kafa Topu 2 oynayacağız. Hadi başlayalım, bakalım neler olacak. Hadi başlayalım. Oo, karakter iyiymiş.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Zamanlaması iyi olan vuracak. Maç golle başladı.
İşte bu.
İlk tercihi süper güç oldu. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. İyi bir vuruş gelmedi. Kafasıyla vurdu. Güzel çıkardı. İyi vurdu.
Hadi.
Top direkten döndü. Galip oyuncu tecrübesiyle oynuyor. Gol, gol, gol. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Maçı yarıladık. Bu fark kapanabilir. Güzel bir kafa vuruş. Top kocaman oldu. Allah'ım, bu nasıl savunma? Bunu da kurt kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Mağlup oyuncu erken pes etti. Maçın bitmesine 30. Bu kez kafayla gol geldi.
Evet.
Rakibini şaşırtarak bu gole şapka çıkar.
Bayağı.
Yerden gol peşinde. Akıl dolu bir vuruş. Şanssız direkten sekiyor.
Oo. Oo.
Güçler bitti. Şimdi hata yapan kaybedecek. Maçın bitimine 10 saniye kaldı. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor.
Hadi. Hadi.
Direğe çarptırarak attı. Gol, gol, gol.
Oo, kazandım.
Hakem maçı bitirdi.
Kazandım arkadaşlar.
Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.
İyi oynadıysan beğenin. İyi oynamadıysan beğenmeyin. Hadi başka bir maç atalım. Arkadaşlar ben bu oyunu yeni yükledim. Siz de bu oyunu yükleyip oynayabilirsiniz.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı.
Hadi be.
Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Yerden bir şut. Hayır, hayır, tribünler kız.
Oo, gol.
Kale devasa oldu. Her an gol gelebilir.
Of be, oo.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Kendi büyük top bastı ama yine de gol yedi.
Kafasıyla vurdu. Kaleden uzaklaşması, kafa vuruşuyla gol geldi. Üstten gol peşinde. Sürekli zıplama taktiği kullanıyor. Direkt geçit vermiyor.
Sen zıplarsın, biz de zıplayız.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Daha zaman olmasına rağmen maçın kaderini değiştirmek için bir şey yapmıyor. Çivi gibi çaktı.
Sen zıplarsın, biz de zıplarız da.
Direkleri dövüyor.
Sen
45 saniyeyi geride bıraktık.
nesin?
Maçı neredeyse koparttı.
Wow. Wow. Sonunda be. Hadi hadi hadi.
Topu sürüyor.
<laughs> İşte bu.
Bir kafa ve gol!
Ne sanıyorsun ki? Hadi gel gel.
Direğe çarp.
Oo.
Önce direk, sonra gol geldi. Gol geldi, gol. Maçta yavaş yavaş sonlara inanılmaz bir gol.
Oo. Zıplamak güzelmiş ya.
Nefis.
Ben de beğendim.
Topu havada tut.
Aa işte böyle zıplayacağız.
Bu golü adeta rakibine hediye etti. Top neredeyse tribünlere gitti.
Hediye ederim sana. Öğren de gel. Sonra da bana gel.
Şansını kafayla denedi. Durmadan bu kez kafayla gol geldi.
Oo.
Oyuncular süper güçleri tükettiler.
Of ya.
Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Fileleri havalandırdı.
Neden böyle oluyor?
İnanılmaz. Golleri durmuyor.
Oo işte bu.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maç bitmek üzere. Bakalım ne olacak? Top ağlarla buluştu.
Oo işte bu. İşte bu.
Ve son düdük.
Kazandım arkadaşlar. Gene kazandım. Gene kazandım.
Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
İşte. Tekrar oynamak ister misin? Benim boy ölçüsü aldılar. Gel de boyunun ölçüsünü alayım oyuncunun adı. Hadi oynayalım. Hadi yeniden bir daha oynayalım. Ama bu sefer ne gelecek? Oo, Judert.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Allah Allah. Galibiyet için çıkıyormuşuz.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı.
Neden galibiyet için çıkıyoruz?
Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Neden? Neden?
Güzel çıkardı.
Ho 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 ho. Sen beni yenemezsin.
Kaleyi dondurdu.
Nasıl kaleyi dondurursun ha? Neden kaleyi dondurursun? Ben özür güçlerim yok diye kıskanıyorsun ha?
İki takım da gol yeme riskini almıyor ve zaman süper bir gol.
Niye? Kaleyi dondurma.
Çift gol kullanıldı.
İşte bu.
Golü üstten arıyor.
Güçsün. Bıyıklı.
Top direği yaladı.
Dede. Dede. İyi dedeye bak.
Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Ancak kendi kalesine.
Şansını üst taraftan bu golü adeta rakibine hediye etti.
Oo dede. Dede bize geldi, ne yapıyor lan?
Bu gole şapka çıkar.
Dede. Dede gel elini öpeyim. Ya ne kol bozuk, kol bozuk.
Havadan vurdu. Fileleri havalandırdı.
Yok sen bozuksun. Kol bozuk.
Çekişme had safhada.
Of ya.
Ağları deldi.
Dede dede ne yaptın dede?
Sürekli 90'ı görüyor.
Süper güçler bitti.
Dedeye bak ya. Dede çok güçlüymüş.
Saha er meydanı oldu. Top ağlarla buluştu.
Oo işte dede biz böyleyiz dede ya.
Oradan golü var ve son 45 saniyenin içerisine girdik.
Dede sinirlenme dede. Dede. Ha ha ha.
Gol, gol, gol!
O dede ya, dede bize ne yapıyor?
Şansını üst taraftan deniyor. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Hadi dede gol ya.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Hadi dede, dede değil mi?
Havadan vurdu. Direğe çarptı.
Oo, dedeye bak.
Hedefi öncelikli olarak gol yememek.
Dede, dede, dede yapma, dede yapma, dede yapma.
Mağlup oyuncu kazanmak istemiyor gibi duruyor.
Ula dede, ula dede.
Maç şimdi 5-4.
Dede ne yapsın?
Üstten gol peşinde.
Dede, hey.
Önde olan oyuncu dikkatli olmalı, beraberlik golü gelebilir.
Dede ne olur beni vurma. Hadi.
Kafayla şut çıkardı. Maç bitmek üzere.
Bu dedeye bak ya, koskoca yaşlı adamdır.
Önce rakibini durdurup hakem son düdüğü çaldı.
Gelmiş beni yenecek ya. Zor zor kazandım ya.
Süre bitti.
Dede bizi öldürmese iyidir. Arkadaşlar özür dilerim, reklam geldi. Hemen çıkarayım bir dakika bekleyin. Çıktım bile. Yani reklamlar geliyor.
Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.
Bir şey yapamıyorum. Maçı kıl payı kaybetmişim arkadaşlar. Aa, kıl payı kaybetmişim değil ya. O kıl payı kaybetmiş. O şekilde. Bakalım markete ne gelmiş. Ne gelmiş? Yok lan uğraşmıyor. Gidin gitmiyor. Valla takıma katılmamışım arkadaşlar. Karakterimizi yükseltelim. Seviye 5. Seviye 5 oldu. Arkadaşlar kız karakterim seviye 5 oldu. Bu seviye 1, seviye 3, seviye 5. Kafası büyük küçük. Şurada neler varmış? Bakalım. Ne diyor? Ödül. Sonunda elmas alabildim arkadaşlar. 2 elmasım oldu. Tamam. Başka. Oo, başka bir şey daha varmış. Oo arkadaşlar 4 elmas. Çok iyi. Ne oldu? Oo. Seviye atladım. Seviye 8. Ödüllerimizi alalım. Seviye 8 oldu. Kağıdı neden yırtıyorsun? Tadya, Tadya, Tadya.
Ne gelmiş? Ronnie gelmiş, Tadia gelmiş, Klas orta saha gelmiş, hızlı vadi gelmiş, mavi beyaz forma gelmiş. Güzel. Tamam. Şurada bir şey var. Tamam. Şunu ödülümüzü alalım. Oo, iki elmas da oldu. 6 elmas. İşte bu, işte bu. İşte bu. Ben bunu seviyorum. Elmas lazım eder. İyi. Oo, o 11 elmasım oldu. Çok iyi. Dost canlısı. Dostluk maçı. Şunu da alalım. Oo, 16 elmas. Arkadaşlar bu video uğur getirdi galiba ya. Hadi şimdi alalım. Oo, 18 elmas. Bitti galiba. Oo, gene bir seviye atladım. Seviye 9 oldum. Kağıdı yırtalım. Genç Yıldız, Tadia, Tadia, Ronnie. Bu kadarmış. Elde edildi, kullanılabilir, kullanılabilir, kullanılabilir. Başka bir şey kaldı mı arkadaşlar? Galiba kalmamış. Şurada ne var? Ödülünü alalım. O karakter paketi nadir. Hızlı body nadir. Genç dinamo. İki kat taraftar takviyesi aktif. O iki kat taraftarım olacak. Sınırsız bilet takviyesi aktif. Tamam. Şuraya ne gelmiş? Şunu alalım. Hemen alalım. 2 elmas verecek 120 yıldız. Oo, 20 elmasım oldu arkadaşlar. Çok sevinçliyim şu anda. Bütün elmasım bitmişti. Karakter 8 gelmiş ya. Oo, yeni karakterler gelmiş. Güzel. Şu gelmemiş. Arkadaşlar şununla bir maç atalım ya. Şu ne? Sıkalım ya. Kalsın. Tam burada ne var? Hadi şununla bir maç atalım. Bakalım. Ne yapıyor ya?
Şunu bir maç atalım bakalım nasıl oynayacağız. Bakalım ilk maçında kazanabilecek miyiz? Cinavur. Vampir geldi, vampir.
Ben Ercan Taner.
Etrafında da solucan var.
İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Bizi yenecek ne yapacak?
Zamanlaması iyi olan vuracak.
Vampir, vampir, vampir ben yemem.
Kafa vuruşu geldi. Süper fileleri havalandırdı.
Oo, süper güçlerim burada hala.
Oyuncu bir süre güçlerini kullanamayacak. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Galip oyuncu oyunu sihirbaz topu kaybetti.
Topu kaybettim. Oo, gol oldum işte bu.
Direğe vurdu ve gol! Ve gol!
Arkadaşlar az önce topu kaybettim.
Skor 2-1.
Görmedi, ben tek görebildim.
Sürekli 90'ı görüyor. Top buz kesti.
Top buz kesti be.
Kafayla topu uzaklaştı. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Of be.
Buzladı. Havadan vuruş.
İşte bu arkadaşlar.
Çivi gibi çaktı. Gol, gol, gol.
Of be, çok güçlü.
45 saniyeyi doldurduk. Yukarıdan gol peşin ağları deldi.
Oo, işte bu.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Oo, hadi.
Direkt.
Of be arkadaşlar.
Gol! Top ağlarla buluştu.
Güçlü oldu.
Mükemmel bir gol.
Hadi be ya, gol olsaydı bari.
Maçın son 30 saniyesi. Direkten döndü. İyi vurdu.
Hadi be.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bunu da kurtardı.
Hadi. Hadi be.
Direkleri dövüyor. Bakalım beraberlik bozulacak mı?
Hadi beraberlik. Aa!
Nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol.
Arkadaşlar yenilmek istemiyorum.
Harika kurtardı.
Arkadaşlar yenilmek istemiyorum.
Gözler artık hakemde.
Arkadaşlar. Oo.
90 saniye sona erdi.
İşte bu gitti oldu.
Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi.
Vampirdir ya. Vampir. Vampir. Pislik. Bakalım neymiş ya? 14 maç yapmış. 5 kupa almış. 34. mü? Evet. Kötü bir sırada ama nasıl beni yendi ya? Fazla bir şey yokmuş. Şunu TD isimli oyuncu arkadaşlık isteği göndermek istiyor musun? Hayır. Yenildiği için göndermek istemiyorum. Yenmeseydi olabilirdi.
Şurada kariyer. Maç yapmak gerek yok. Günlük görevler. Markette ne var? Şunları almak istemiyorum. 15 tane şey kalmış. Evet arkadaşlar. Yani kısacası video böyleydi. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Güle güle, hoşça kalın. Seviyorum sizi. Güle güle.